Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncular arasında yer alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den olan yepyeni karelerle yeniden karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız Haberdar Ol kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.